Abi gelmiyoruz ya. Gerçekten gelmiyoruz. Nasıl bir güzelliğin içine düştüm ben Allah'ım ya. Aman ya Rabbi. Aman aman. Şu nedir? Şu nasıl bir güzelliktir ya. Moto Alperen'den herkese merhaba. Abi Gelmiyoruz serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Seriyi takip edenler bilecektir. İznik turu yapıyoruz ve bu turun 3. bölümündesiniz şu anda. İlk iki bölümü izlemediyseniz üst köşeye bağlantıyı bırakıyorum. Oradan öncelikle bu bölümleri de izleyebilirsiniz. Bugünkü bölümde yapacağımız rota ise İznik Gölü'nün kenarından Boyalıca semtinden başlıyor ve yukarıya doğru Karamürsel'e doğru gidiyoruz. Oradan sonra Karamürsel yönüne değil Yalova'ya doğru Topçular'a döneceğiz ve Topçular Feribot iskelesinde bu turumuzu, bu yolculuğumuzu sonlandırmış olacağız. Bugünkü bölüme gelene kadar önceki bölümlerde ilk önce yine Topçular iskelesinden başlayıp o güzel dağ yollarından İznik'e varmıştık. İznik'in içerisinde biraz gezip, biraz İznik'in tarihinden bahsedip sonra İznik Gölü'nü çepeçevre dolaşıp buraya Boyalıca'ya gelmiştik. Dilerseniz gelin hızlıca bugünkü yapacağımız rotanın özelliklerine, nereden başlayıp nerede bittiğine ve kaç kilometre uzunluğunda olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi bu rota Boyalıca'dan başlıyor. D595 yolu üzerinden ilerleyip sonrasında Karamürsel'e değil Yalova'ya doğru dönüyoruz ve aradaki köylerden geçerek dağların içindeki o güzel manzaralı yollarda bu rotayı tamamlayacağız. Yine tamamen asfalt yollardan oluşan her motosikletle gelip yapabileceğiniz bir rota. İsterseniz tek başına bu rotayı yapabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi bu 3 bölümdeki rotayı birleştirerek bir günlük tam bir rota çıkarabilirsiniz kendinize. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım, ekipmanlarımızı giyelim ve yolculuk başlasın.
Evet, Boyalıca'dan çıkışımızı yapıyoruz. Hazırlığımızı yaptık. Hadi bakalım. Yolculuk başlasın. Evet, şimdi bu Boyalıca'daki sahil kısmından çıkışımızı yapalım. Hemen şurada ileride Karamürsel'e doğru dönüş yapacağız biz. Evet, vizörümüzü de kapattık. Bayağı bir güneş geliyor karşıdan. Allah'tan biz böyle yukarıya doğru gideceğiz. Yoksa bu güneş ciddi derecede yakardı. Bu arada o Boyalıca'da durduğum sahil kısmında siz de bir mola verebilirsiniz. Gerçekten böyle sessiz, sakin, göl kenarında çok keyifli bir yer. Oturacak alanlar da var. İsterseniz o park tarafında oturabilirsiniz. İsterseniz de birkaç çay bahçesi de var orada. Her rotada olduğu gibi biliyorsunuz harita bağlantısını aşağıda paylaşıyorum. Bugünkü rotanın başlangıcını da o sahil kısmına koyacağım. Oradan görebilirsiniz. Şimdi Boyalıca'yı çıktık. Burası şu anda üzerinde bulunduğumuz yol D595 ismiyle geçen Karamürsel İznik arasındaki ana yol. Bir süre sanırsam Gazi Osman Paşa'ydı ismi. O kısma kadar bu ana yoldan gideceğiz. Sonrasında biz sol tarafa Aktoprak'a doğru ayrılacağız. Burası çünkü Karamürsel yönüne gidiyor. Biz böyle sola Yalova'ya doğru gidip oradaki farklı köy yollarında, oradaki güzel manzaralı yollarda da sürüp Topçular Feribot İskelesi'nde bugünkü bölümün rotasını sonlandırmış olacağız. Çok güzel bir ışığa denk geldik. Yani akşam saatlerine yaklaşıyoruz. Şu anda bakıyorum 5:50 saat. Şöyle terse doğru döndüğümüzde ağaçların gölgeleri, zeytin ağaçlarının o manzarası bu ışıkta gerçekten çok güzel görünüyor. Biraz yükselince ne kadar güzel bir göl manzarası çıkıyor ortaya. İnsanların İznik'e binlerce yıl önce gelip yerleşmesinin bir sebebi var değil mi? İnsan görünce anlıyor. Şahane bir manzara, müthiş verimli topraklar. İnsan niye burada yaşamasın ki? Şuraya bakın. Yine yükseğe çıktığımızda tablo gibi manzara bizi karşıladı. Dağların göl üzerindeki yansımasına bakın. İlk başta insan anlayamıyor. Çok böyle buğulu bir yansıma var. Ama şahane. Şimdi bahçelerden uzaklaştık. İnsanların daha az olduğu bölüme geldik. Hadi gelin burada biraz gaz açalım.
Tabii ki her zaman temkinli oluyoruz. Bakın, insanlar olmasa da hayvanlar, köpekler olabiliyor. Birçok rotada, birçok videoda denk geldiğimiz gibi kaplumbağalar olabiliyor yolda. Her zaman temkinli bir şekilde ileriyi iyi gözleyerek ilerliyoruz. Ama rotaya daha başlar başlamaz tepenin arkasına çıkıp bu manzaraları görmek şahane oldu derken müthiş bir ekip. Bakın motoguzziler, BMW'ler. Onlar da belli ki bu yolun tadını çıkarıyorlar. Şöyle burnuma gelen kokuları keşke anlatabilsem. O kadar güzel böyle ağaçlar, otlar kokmaya başladı ki. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama böyle dışarıdan baktığınızda çok şahane bir asfalt yok gibi görünüyor olabilir. Ama zemin gerçekten güzel. Çok fazla bozukluk yok. Tutuş da gayet iyi. O yüzden burada biraz gazlayıp böyle yolun keyfini alabiliyorsunuz. Evet, Bayındır Köyü'ne, Bayındır Mahallesi'ne giriş yapıyoruz burada. Evet, küçük bir köy kahvesi var. Onun dışında pek bir tesis yok burada. Mola vermeyi düşünüyorsanız aklınızda olsun. Şimdi Bayındır Köyü'nü geçeceğiz. Yukarıya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Şu tepelere bakar mısınız ya? Ya şaka gibi görünüyor. Hiç gerçek gibi değil yani şu görüntü. Resmen biri çizmiş gibi sanki. Gerçekten müthiş. Ya tam kaydı kapatayım, başka bir şey görürsem açarım diyordum ama şuraya bakın. Leylekler de gelmiş, tarlaların üzerinde geziyorlar. Of. Bayıldım. Belki rüzgar sesi geliyordur camı açtığım için ama o kadar güzel kokular geliyor ki. Ya kapatmak istemiyorum yani kaskımın camını şu anda. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Yani yol güzel, burada biraz gazlayabilirsiniz falan demiştim ama ya şuraları izlemekten insanın gazlayası gelmiyor gerçekten.
Evet, tepeleri aşıp yine şöyle bir vadi tabanına geldik. Yol daha düz ilerliyor burada ve kısmen batıya doğru gidiyoruz. Böyle güneye dağları aşmak üzere değil de dediğim gibi biraz daha yatay bir şekilde ilerliyoruz bu bölümde. Hem sağ tarafta hem sol tarafta şahane manzaralar var gerçekten. Şu güneşin gölgesinin o dağın böyle katmanlarının arasına düşüşü o kadar güzel görünüyor ki. Şu arabaya yol vereyim çünkü ben biraz bu manzarayı izleyeceğim. Abi gelmiyoruz ya, gerçekten gelmiyoruz. Bakın bir leylek havalandı. Motosiklet grubu da arkamdan geliyor. Onlar biraz hızlı gidecek herhalde. Ben onlara yol vereyim. Evet, bir GS geçti, bir Africa Twin, bir Stelvio V85, peşine XADV'ydi sanırım. Oo, bir de Mandello geçti. Gerçekten çok güzel bir ekip. Hadi bunlara takılalım. Onlara takılayım derken yolu kaçırmam inşallah. Onlar muhtemelen ana yoldan Karamürsel'e doğru gidecekler gibi bir hissiyat var içimde ama bakalım. Evet, ben birazdan sola döneceğim. Bakalım onlar ne yapacak. Evet. Şuradan sola dönüşümüzü yapalım biz. İleride de bir dönüş var. Harita da zaten bana öyle gösteriyor. Belki onlar da oradan dönecektir. Tekrardan karşılaşabiliriz onlarla. Ben şuradan ilerlememe devam edeyim. Bu köyün içi de çok güzelmiş. Gazi Osman Paşa köyün adı. Evet, Gazi Osman Paşa'dan çıkıp Aktoprak yönüne doğru girdik. O grup muhtemelen dediğim gibi Karamürsel yönüne doğru gittiler. Burada da hafif böyle mıcırlı bir yol var ama zemini asfalt. Sol taraf ne kadar güzelmiş şu tepe. Yol da hafif bozuk olduğu için önüme bakmaya çalışıyorum bir şeyi kaçırmayayım diye. Of. Müthiş gerçekten.
Sağ tarafa bakın. Gerçekten o kadar böyle, yani aynı şeyi söyleyeceğim belki ama ya tablo gibi geliyor ya, şu görüntüye bakın. Hiç inanamıyorum gerçek olduğuna yani. O tarlaların böyle kıvrımları, güneş ışığının vuruşu. Bambaşka bir yere geldim gerçekten. Yolun bu kısmına haritada bakmıştım zaten. Şu kıvrımları ve bu manzarayı gördüğüm için özellikle bu tarafı seçmiştim. Diğer taraf evet belki daha iyi bir yol. Orada daha iyi gazlayabilirsiniz ama bu manzara gerçekten buraya girdiğime değdiğini düşündürüyor bana. Nasıl bir güzelliğin içine düştüm ben Allah'ım ya. Çoban köpekleri görevini iyi yapıyorlar. Ben gelince hemen iki taraftan sürüyü korudular. Helal olsun. Allah'ım ben ne sevap işledim de sen beni şu yollara düşürdün. Ya o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Evet, şimdi Aktoprak köyünün içine geldik burada. Ufak bir köy anladığım kadarıyla. Çok kalabalık bir yerleşim yok. Ama belli ki sık sık inşaatlar yapılıyor. Yeni yapılan binalar var. Yollar da bir hayli bozulmuş bu sebepten. Evet, Aktoprak köyünü şimdi çıktık. Ve yine manzara müthiş. Yolda kimsecikler yok. Kokular şahane.
Evet, şimdi de Aktoprak'tan sonra Tevfikiye köyüne girdik. Yol yapımı sağa diyor. Oradan gidemem ki ben ama. Bir bakalım. Gidemezsek geri döneriz. Ha, bir araba geliyor. İnşallah ileride bir yerde birden bitmez yol. Şu anda güzel görünüyor. Sağ tarafa giriş kapalı. Şuradan dönebilir miyiz? Herhalde dönebiliriz. Bakalım. Allah. Abicim ben hiç offroad bilmem, beni bu yollara sokmayın. Nasıl gideceğiz? Buradan gidemezsek? Şu ev de çok güzelmiş. Buradan gidebiliriz herhalde ya. Buradan da gidemezsek çok bambaşka bir yöne dönmüş oluyorum çünkü. Hadi bakalım. Hadi burası kapalı olmasın lütfen. Oo. Aman ya Rabbi. Yani giriyorum ama devamı nasıl acaba? Aman aman. Şuradan bir motorlu arkadaş geliyor. Herhalde devamı açıktır. Yolun devamı açık mı? Açık mı yol? Allah o da duymadı ki. Vallahi iyi ki videonun başında tüm motosikletlere uygun bir yol dedik. Ha, gelseniz herhangi bir motosikletle geçer misiniz? Geçersiniz ama biraz keyfiniz kaçar. Vallahi beni de bir endişelendirdi. Hah, şurada bitiyor. Kolay gelsin. Vallahi açıkçası korktum motor düşer bir şey olur diye. Bir de şimdi girersiniz yokuş aşağı bir yol olur, oradan döndürmek de iyice zor olur. Allah'tan kısa bir bölümmüş. Şu anda Mayıs 2025'teyiz. Siz de gördünüz, orada bir yol çalışması var. Aklınızda olsun. Şimdi çıkacağım. Burada da yine bir şey var. İçeri girmeyin diye ama gerisi açık herhalde ya. Amcam öyle güzel bir manzaraya karşı oturmuş ki. Neyse, yolun gerisi açıktır diye umuyorum. Hadi bakalım, sonunda güzel zeminlere ulaştık. Şurada biraz gaz açalım.
Evet, şimdi de Fevziye köyüne geldik. Fevziye'nin içinden geçip sola döneceğiz. Ahmediye tarafına doğru gideceğiz. Evet, buradan sola gideceğiz. Güzel bir köy kahvesi var. Burası Göçmen Köyü herhalde. Karadere, Altınova. Bu güreşçiler kim? Ahmet Taşçı mı? Fevziye Er Meydanı diyor. Şurada da birileri var. Kim acaba? Vallahi buradaki bütün köylerin böyle şahane manzaraları varmış ya. Çok beğendim. Evet. Bu kavşağa geldiğimizde sağa Altınova yönüne doğru dönüyoruz. Minik bir tilki. Yukarı doğru kaçtı. Evet, ben Fevziye'den sonra Ahmediye tarafına gideceğimizi zannediyordum. Rotayı da öyle ayarlamıştım aslında ama nasıl olduysa hiç oraya uğramadık herhalde. Ayazma üzerinden direkt Altınova'ya doğru gidiyor şu anda rota. Ama bu yollar da çok keyifliydi. Orada zaten bir iki bölümde böyle toprak yol olabilirdi. Yani bir soru işareti vardı kafamda açıkçası. O yüzden belki de böylesi daha iyi olmuştur diyelim. Ben bu yaptığım rotanın, bu geldiğim yolun bağlantısını paylaştım zaten aşağıda. Onun da bilgisini vermiş olayım size. Yol böyle yavaş yavaş sona yaklaşıyor ya. Yani hava durumu da günün saati de sanki böyle tam denk geldi. Bakın yan tarafta şöyle kendi gölgemi görüyorum. Ağaçların gölgesi iyice yola vuruyor. Yavaş yavaş gün bitiyor, rota da bitiyor. Her şey böyle birbiriyle denk geldi sanki. Şimdi burada biraz Altınova'nın şehir içine gireceğiz. Oradan sonra da ana yola çıkıp Topçular yönüne doğru gideceğiz. Dilerseniz ben şimdi kaydı kapatayım. Sonra feribota vardığımızda orada da bir kapanış yapıyor oluruz. Hadi gelin orada görüşelim.
Evet, motosikletçilere kaynak var mı? En öne mi geçiyoruz? Dayı. Görmedi, ben gidiyorum o zaman. Evet, bir rotanın daha sonuna geldik. Altınova'dan ayrıldıktan sonra otoyolda kısa bir sürüş, sonrasında Topçular İskelesi yönüne doğru döndüm. Bu rotanın başlangıcında birinci bölümde hatırlarsınız aldığım çift yönlü kartım vardı. Onunla tekrardan feribota bindim. Motosikletimi de aşağıda güzel bir yere park ettim. O yolda karşılaştığım ekip de bu vapurla geliyormuş. Onları da aşağıda gördüm. Böylece bu rotanın da bu yolculuğun da sonuna gelmiş olduk. Şu anda yavaş yavaş gün batıyor. Karşımda şahane bir manzara var gerçekten. Hafif bir esinti var. O kadar güzel geldi ki hem bu yolculuk hem şu anda bu vapurun bu havası gerçekten çok hoşuma gitti. Bugün yaptığımız rotada da öncelikle Boyalıca'dan yukarıya çıktıktan sonra o ilk bölümdeki virajları çok beğendim. Sonrasında köylerin içine geçtiğimizde ise şahane manzaralar vardı. Yani hem viraj hem manzara açısından bu rota gerçekten çok tatmin etti beni. Yaptığım İznik turunun tamamına bakacak olursak, bu 3 bölümü birden değerlendirecek olursak, ilk bölümde o tepelerden gittiğimiz yollarda gerçekten yine çok güzel manzaralar ve özellikle o Senayiye'den sonraki kısımda şahane virajlar, şahane bir asfalt vardı. Sonrasında İznik'e uğradık. İznik'in içinde gezmek, o tarihi eserleri görmek, İznik Gölü'nün etrafında sürmek de gerçekten böyle çok keyif verici ve bu 3 bölümlük rotanın ortasında aslında dinlendirici bir periyot oldu benim için. Sonrasında Boyalıca'ya varıp o sahil tarafında bir mola vermek de gerçekten iyice rahatlattı beni diyebilirim. Umarım sizler de hem bugünkü bölümü hem de bu yaptığım İznik rotasını beğenmişsinizdir. Bu noktaya kadar izlediyseniz, 3 bölümü de takip ettiyseniz kanala abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ama olmadıysanız hatırlatmakta fayda var. Yaptığım bu rotaları, yaptığım diğer videoları, motosiklet incelemelerini düzenli takip edebilmek için kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız sizin de yararınıza olur. Bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinize keyifli ve güvenli sürüşler.